Evet değerli izleyenler, şimdi de yine Samsun'un çok güzide, çok özel bir tiyatro ekibiyle birlikteyiz. Tiyatro Amisos ve Cemal Şenkal, genel sanat yönetmenimiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ne zamandan beri çalışıyor Tiyatro Amisos?
1998 yılından beri çalışıyorum.
O milattan önce gibi olmuş.
Milattan önce bu sene 23.
<laughs>
yıl demeyeceğim, 22'de kaldık biz. Hani ondan sonra saymaya başlayacağız. Pandemi girdiği için maalesef öyle.
Böyle bir ara verildi. Evet.
Müjdat Hoca 5 yaşından sonra bir yaşına girersin demişti. Biz de 22'den sonra devam edeceğiz saymaya.
İnşallah. Ne hazırladınız?
Biz güzel, pozitif Recep isimli güzel bir skeç hazırlamaya çalıştık. Osman Doğan kardeşim yazdı oyunu. Bir de beraber, bütün arkadaşlarımızla beraber çıkarmaya çalıştık.
Tiyatro Amisos, Osman Doğan yazdı ve hep birlikte izliyoruz efendim.
Evet.
Of. Ay bugün o kadar halsizim ki. Hiçbir şey yapasım yok. Of. Ay. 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 Çok yaşayayım.
Çok yaşayın Nazlı Hanımcığım.
Bu kim ya? Kim o?
Benim hanımım kapıcı Recep siparişlerinizi getirdim.
Geldim.
Hanımım kusura kalmayın. Ya biraz geciktim. Sitede o kadar çok iş var ki anlatamam ya.
Kolay gelsin. Ne kadar tuttu?
He, ha burada bir yerde fişineyin olacaktı. Kaç paraymış? Ha, tamı tamına 18 lira hanımım. Siz şimdi paranın üstünü neyin de istersiniz? Ama ben nereye koyduydum onu? Şuraya mı koydum? Yok, burada yok. Neredeydi anlamadım ki ya. İç cebime. Hanımım çoraba da olabilir ama.
Recep'ciğim tamam tamam sağ ol. Üstü kalsın hadi.
İyi peki hanımım, ben gideyim o zaman. Bir şeye ihtiyacınız olsa arayın beni. Ben yine gelirim.
Kapıyı da kapatır mısın?
Kim gelmiş hayatım?
Kapıcı Recep. Millet eve tıkanınca koşturup duruyorlar adamı.
Bana bak, temas etmedin umarım.
Etmedin de bir kalkar mısın? Biraz daha geri. Biraz daha.
İyi mi böyle?
Tamam aynen mesafe.
Ya Nazım ne oluyor?
Ya hayatım ben halsizim biraz ya bugün. Ne diyeceğim sana?
Aa, halsiz.
Sen şimdi kahvaltıyı hazırlasan, ben biraz dinlensem, sonra akşam beraber şöyle romantik bir yemek yeriz beraber.
Diyorsun. Sen hastalandın mı?
Ha.
Hasta mı oldun? Kıyamam ben sana.
Bak şimdi uzat ayaklarını bana. Uzat, uzat, uzat. Uzat. Gel bana, gel, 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 gel.
Oh. Oh.
Sen şimdi güzel güzel dinlenmene bak. Ben kahvaltıyı hazırlar, seni çağırırım.
Aynen.
O zaman romantik bir kahvaltı yaparız. Görüşürüz. <laughs> Ha, bunları da biraz sonra alırım, tamam mı? Dinlenmene bak.
Kalsınlar. Ay telefon. Alo. Buyurun benim. Kim arıyor? Aa, Ebe Hasibe. Buyurun buyurun dinliyorum. Ay çıktı değil mi test sonucu? Pozitif mi? Ay kesin pozitif değil mi?
Hastayım diye naz yapmalar. <laughs> Romantik sofralar kurmalar. Ve pozitif kelimesi birleşince ortaya çocuk. <laughs> Yaşasın be. Sonunda oldu işte. Sonunda oldu işte. <laughs> Tabii canım. Erkek adamın sonuçta. Benim olmayacak da kimin olacak? Kıyamam ben sana. Ay, akşama kadar bilmiyormuş gibi yapayım da sürpriz bozulmasın. Acaba ben de ona mı bir sürpriz yapsam? Evet evet. Ben de ona sürpriz yapmalıyım. Çocuk be. Yok yok. Ya Osman arayayım. Osman arayayım. Akşam beraber sürpriz yapalım. Bakalım kim daha romantik.
Oktay'a nasıl söyleyeceğim ya? Şuradan birini bulmam lazım. Birinden yardım almam lazım. Uf, vallahi şu an kafam durdu. Ah, aynen Sevda. Alo. Ay Sevda bak sana ne diyeceğim. Test sonucum çıktı. Ay pozitif. Gelirken maske de getirir misin? Sevda. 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 Ay kapatmış. Aşk olsun arkadaşım diyorum ya. Seninle iki dertleşeceğim. Bir şey anlatacağım. Telefonu suratıma kapatıyorsun ya. Yani aman Recep aman eksik kal 2 dakika gelme.
Ay canım arkadaşım. Çok mutluyum kız Nazlı. Gel buraya. Ay her şeyi anlat bana bak Nazlı. Otur otur. Koşa koşa geldim kız bana bak. Şşt, verdiğim bütün taktikler işe yaradı Nazlı. Ha? Ne diyorsun? Ne diyorsun kız sen? Anam olsun. Anam olacak kız. Ne oldu?
Ya sessiz ol. Oktay duyacak.
E duysun.
Bana çok yaklaşma. Gel.
Şşt, kız sana bir haller oluyor. Ne oldu?
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Abartmıyoruz. Ben ne dersem o.
Abartır mıyım abi? Abartır mıyım?
Oktay Beyciğim, az önce hanımız para üstü kalsın dediydi de. Onu vermeye geldim.
Ya Recep Efendi, bana bak. Para üstü kalsın demiş işte. Koy cebine canım hadi.
Ya beyim bir şeye ihtiyacın falan var mı? Varsa söyle, ben yine gelirim.
Yok. Ne demek yok?
Recep Efendi yok, yok ihtiyacım yok.
Abi.
Her şey var ya. Her şey var mı?
Abi niye yok ya? Niye yok? Niye yok?
Değil.
Abi sürpriz yapmayacağız.
Evet, yapacağız.
Bize dikkat çekmeyecek biri gerekmiyor mu? Kapıcı adam, adam kapıcı.
Doğru söylüyorsun. Ya Recep Efendi, bizim senin yardımına ihtiyacımız var.
Buyurun Oktay Bey.
Halledebilir misin?
Ha.
He.
Ya.
Oktay Bey baba oluyor da.
Ha? Oktay Bey babam oluyor.
Ne?
Ay gel bak Oktay Beyciğim. Maşallah maşallah maşallah. O zaman gel. Gel buraya.
Gel abi.
Sakin. Sakin. Bana bak. Bana bak.
Buyur beyim.
Bana bak. Halledebilir misin?
Ya etmesini edeyim de beyim. Yani sitede bir ön çavuş var. Yani mahcup olurum falan diye size
Anlaşıldı.
anlatabiliyor muyum?
Anladık ama çık çık. Çık.
Abi senin kapıcın.
Çık sen. Recep Efendi.
Ha buyurun beyim.
Senin bu sitede isteyip de halledemeyeceğin bir şey olur mu?
Ya beyim şımartıyorsun ama hani gecikirsen neyin kusuruma kalma.
Çık çık. Anladım, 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 anladım. Anladım Recep Efendi. Bilirim sen hiç gecikmezsin. Her yere zamanında yetişirsin.
Ya beyim sen iste ya, sen iste, ben senin için yapamayacağım hiçbir şey yok. Ama ne yapacağız?
Evet, evet, evet. Şimdi bak Recep Efendi biz...
Ha.
Ya Osman, Recep ne yapacaktı ya?
Konuşmadık ki abi bunu.
Ulan konuşma. Şöyle yapalım bana bak.
Buyur beyim.
Sen 10 dakika sonra gel, biz de o arada ne yapacağımıza karar verelim, olur mu?
Tamam beyim, ben 10 dakika sonra senin kapındayım.
Heh. Hadi bakalım.
Gideyim üst kattaki çöpleri neyin alayım.
Git bakalım üst kattaki çöpleri al.
Ha giderken kapıyı da çekerim.
Heh, çek kapıyı rüşvetçi.
Zahmet olacak.
Bana bak ya, biz de mutfağa geçelim de şu ne yapacağımıza bir karar verelim arkadaş. Olmuyor ki.
Geçelim, ben burada çok para harcıyorum.
Üf, bıktım ya bugün sabahtan beri kapı açmaktan.
Nazlı Hanımcığım, Oktay Bey içeride mi?
İçeride ne oldu?
10 dakika sonra gel, sana liste vereceğim dediydi, onu almaya geldim.
Ne listesi istedi şimdi?
Bilmiyorum siparişleri neyin varmış herhalde.
Evde her şey var. Hadi canım, hadi.
Peki madem gideyim ben Nazlı Hanım. Çocuk içinde sinirlendi de hormonlarımı acıktı ne? Anlamadım ki.
Recep hadi. Hayatım bakar mısın?
Baktım, baktım, baktım. <coughs> Bakıyorum tabii.
Oktay Beyciğim geldim. Az önce de geldim, açmadınız kapıyı, ben de gittim.
Öyle mi? Bize dedik niye geç kaldın? Bana bak.
Buyur bey.
Recep Efendi. Aşağıdaki salon boş.
He, aşağıdaki salon.
Ha.
Ona şöyle yapıyoruz, ajandamızı açıyoruz, bakıyoruz. Saat 15.30 kına gecesi. Saat 16.30 doğum günü. Saat 17.30'da nişan. Sonra saat 6'da da...
Ha.
Ha, 6'dan sonra boş bey.
İyi, çok güzel, çok güzel. O zaman bana bak. Şimdi...
<laughs> Olma mı beyim ya, olma mı, olma mı? Ben senin için yapamayacağım şey yoktur ya.
<laughs> Muhakkak öyledir.
Misafirperverlik benim işim ya.
Tabii tabii.
Neyse, ben şimdi gideyim de hazırlıklara başlayayım.
Neyse.
Ne yapalım, maçın ilk yarısını izleyeceğiz artık akşamleyin de.
Ah. Abi. Biz de parka gidelim, ne dersin?
<laughs> İyi olur ya. Hadi.
Şüphelenmesinler.
Evet, doğru söylüyorsun. Hadi bak öyle gidersen.
Bir şey olmaz, hadi bakalım.
Olmayan çocuğumuza parti. Ne güzel. Yani sen bütün sevdiğimiz dostlarımızı, bütün akrabalarımızı eşinin hastalığını kutlamak için mi çağırdın?
Ama hayatım.
Bravo. Bravo Oktay. Bravo.
Ben bakarım.
Bakma. Ay sen bakma, bir kişiye daha bulaşsın istemiyorum ya.
Tamam ben bakarım, ben bakarım. Zaten bir sürü boş vaktim oldu sayenizde.
Osman Beyciğim, yenge hanım içeride mi?
Buyurun Recep. İçeride Recep ama müsait. Hadi, hadi başlayalım.
Ya ne güzel bir organizasyon yaptık ya. Gelip ben de bir kutlayayım dedim.
Recep bir 10 gün sonra kutlarsın.
Olur mu bey? Ya demir tavuğunda...
Olur olur olur. Recep olur.
Ya bey.
Recep.
Demir tavuğunda da ölür demişler ya. Oy.
Az daha maçın ilk yarısını kaçırıyordum, iyi mi?
Aa, maç ne oldu?
Ha ne olacak beyim, Fenerbahçe kazandı ya.
Yattı lan bizim kupon.
Ha, ama bey ben o kadar çok yoruldum, o kadar çok yoruldum ki anlatamam ya. Sabahtan beri 3 tane nişan, 2 tane kına gecesi, bir tane doğum günü. Hepsine koştur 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 koştur. Ama hepsinde bir bir kutladım bey. Malum sonra da cuma namazına gittim. Cemaatine nisap tuttum, namazımızı kıldık. Peşine de mevlüt varmış. Bütün lokumu bana dağıtmadılar ya. Akşama da büyük salondaki maçı izledik ya. Ben takımda tutmuyorum. Kim gol atarsa koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor. Hopluyor, zıplıyoruz ya. Yani maçı ben kazandım Osman Beyciğim.
Sormaya da korkuyorum ama. Kaç kaç bitti Recep?
4-3 bitti beyim. Ama ne maçtı be.
Gel buraya Recep Efendi. Gel gel.
Hanımım siparişlerinizi getirdim. Kusura bakmayın biraz geciktim, bana sitede çok iş vardı. Hapşu!